Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Az önce de video çektim ama bir tane orospu çocuğu bir zombinin <laughs> bir tane orospu çocuğu <laughs> zombinin <laughs> ben geliyor. Devam edebiliriz arkadaşlar. Bir tane orospu çocuğu zombinin gazabına uğradım. Burada hain bir pusuya düşürüldük. Bütün planlarımızın ağzına sıçtı. Şimdi tekrardan göstereceğim size. Bugün roket yapıyoruz. Yerli ve milli roketimiz bu. Ee, yani uzaya çıkarken iyiyiz de düşüşü biraz sıkıntı oluyor. Onu tam daha ayarlayamadık. Ama çıkabiliyoruz yani, onu söyleyebilirim. Gönül rahatlığıyla. Buralarda bir enerji düşüklüğü mü var? Hepsine geliyor galiba. Ne gelmiş mi? Gelmiş, tamam. Şimdi arkadaşlar buraya beşe beşlik bir alan yapıyoruz. Çekil lan. Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş. Ee, sonra bunlara işte koyuyoruz. Şunlardan, dağıtıcılardan. İçlerine T N T koyuyoruz. Üstlerine red zone gezdiriyoruz. Şu köşelere, şu köşelere sadece su koyuyoruz. Üstlerine red zone gezdiriyoruz. Şu ortaya da bir tane kazık koyuyoruz. Bu kazık bizim için. Biz alışkınız. Türkiye'de neyse. Ee, başımız sonra yanmasın. Burada bir takım orospu çocukları var. Siz ananızı sikeyim ben sizin. Siktir git buradan, ne işin var senin burada? Amına koyayım çocuğu. Ananı sikerim, tükürme. Amını siktiğimin Suriyelileri. Siktirin gidin buradan. Bak bak tükürüyor hala. Lan git lan. Amına koyayım seni sıçtın, sıçtın ki sen. Oğlum amına koyduğum çocuğu, yanacaksın yanacak. Geber orospu çocuğu seni. Gel ana, ananı sik. Arkadaşlar gene videonun ağzına sıçıldı şu an. Neredeyim ben? Düşüyoruz ama galiba şu an düşüyoruz, evet. Ananı sik. Yok, kesmeyeceğim. Bu sefer kesmeyeceğim. Bu sefer videoyu kesmeyeceğim. Durdurmayacağım videoyu. Oraya tekrardan gideceğim. Artık çekeceğiniz, siz de çekeceğiniz, karnını çekeceğiniz. Eğer istiyorsanız roket nasıl yapılıyor öğrenmek, çekeceğiniz.
Şimdi şöyle gidelim. Bir saniye. Şunu bir tekrardan gündüz alalım. Sizin için arkadaşlar, bunların hepsi sizin için. Neredeydi bizim alan? Bunlar da burada yaptım ama hiçbir işe yaramıyor. Şurada bir yerde. Bunlara bakmayın, ben bunları denedim. Olmadı. En iyisi böyle oluyor. Az önce biraz gördünüz zaten ucundan. Şimdi şu ortaya oturmamız lazım. Hiç kreatif almakla uğraşmak istemiyorum. Anam. Buraya zıplanmıyor mu acaba? Ya aman amına siko. Hadi ya. Acı çekiyor. Evet arkadaşlar, ben bir şunu bir şeye alayım. Kre, neydi ya? Game Mode bir yapıyoruz arkadaşlar. Game Mode bir. Şimdi buraya konduk. Şunu tekrardan Game Mode sıfır yapalım. Hatta bakın ne kadar uzağa gittiğimizi anlamamız için size şöyle de bir güzellik, daha bir abilik yapacağım. Evet. Şimdi hazır mısınız arkadaşlar? Bunu kapatıyoruz. üç, iki, bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, <laughs> beş, dört, üç, iki, bir. Gidin. Oo, üç yüz doksan, dört yüz otuz beş, dört yüz otuz beş. Evet arkadaşlar, rekor, uzaydayız şu anda. İniyoruz aşağı. Buraya tutturalım ne olur. Ananı sikeyim. Evet, böyleydi arkadaşlar. İsterseniz siz de yapabilirsiniz. Bunu yapamayan zaten benim yarrağımı yesin. Hadi kendinize çok iyi bakın. Orospu çocukları, sizi seviyorum. Bay bay.